Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle makrome kemer yapacağız. Bohem model, hem elbiselerle hem kotlarla kullanabileceğimiz bir kemer modeli çalışacağız. Umarım siz de beğeneceksiniz. Videoyu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Başlamadan önce açıklama kısmında yer alan Instagram hesaplarımdan beni takip edebilirsiniz ve aynı zamanda yine açıklama kısmında yer alan ip satışı linkinden ve malzeme satışı linkinden alışveriş yapabilirsiniz. Şöyle bahsettiğim malzemelerimizden şöyle bir ahşap kemer tokam var. Bunun birkaç çeşidi var. Zaten e, bir tane <clears throat> pardon. Zaten bir tane daha önce kemer videosu e, şey yapmıştım diye hatırlıyorum. Aynen, bir tane çekmiştim kemer videosu. Yine şuraya bir yere ekleyebilirsem eklerim. Oradan bakabilirsiniz bir önceki modele. E, burada da yine ahşap bir model kullanacağım. Bunlardan birkaç tane var elimde dediğim gibi. Toplu bir set olarak almıştım ama çok uzun zaman önce almıştım. Eğer bulabilirsem yine malzeme aşağıdaki malzeme linkine eklerim bu makrome toka, e, şey, kemer tokalarını da. E, burada kullanacağım ip büklümlü ip tercih edeceğim ben. Hem sert olması hem de çabuk yıpranmaması, böyle çok fazla kullanılabilir, dayanıklı olması adına. Şöyle üç milimetre kalınlıkta büklümlü bir makrome ip tercih ediyorum. E, bu ip satışı linkimizde yok maalesef, elimizde kalmadığı için satışımız yok. Ama büklümlü makrome ip olarak aratabilirsiniz. E, onun dışında başka ne diyecektim size? E, bir önceki video için onu da şuraları bir yerlere e, koyarım. Umarım beğenmişsinizdir. Burada yapmak istediğim aslında birçok modeli bir araya getirmek. Şimdiye kadar iki yüz elliye yakın video çekimi yaptım. Hatta daha fazla. Ee, yani uzun zamandır, yıllardır takip edenler bilir. Kendi iplerimi kullanıyorum ve aynı zamanda elimden geldiğince kolay, az maliyetli ürünler yapmaya çalışıyorum. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Bir önceki modele bayıldım ben bu arada. Lambeder yapmıştık. Lambeder başlığı yapmıştık. Umarım siz de denersiniz. Yaptığınız modelleri, yap, videolarımdan görüp de yaptığınız modelleri muhakkak bana Instagram hesaplarımdan iletebilirsiniz. Ben de oradan sizi paylaşırım. Biraz böyle görmek istiyorum yaptığınız modelleri de. Şimdi beraber videoya geçelim. Bu iplerimi de şöyle tek tek hepsini ayıracağım. Şöyle açıyorum. Her birini tek tek tokama geçireceğim. Kemer tokasına geçireceğim. Ve aynı zamanda tabii ki nasıl ördüğümü de yavaşça, detaylıca anlatacağım.
Anne.
Çok çok basit bu arada. Umarım siz de beğenirsiniz. altı metrelik ipimi şöyle ikiye katlıyorum. Uçlarını eşit bir şekilde. Daha sonrasında en başa geliyorum. Biraz uzun olduğu için Ben hatta burasını çekip yapacağım. Yaptıktan sonrasını göstereceğim size. Çok daha hızlı olabilmesi açısından. Şimdi to- tokamın şu şekilde geçireceğimiz için ortasına iplerimizi takmamız gerekiyor. Şöyle ipimi alttan getirdim. Şuradan geçirdim. Ve arkada oluşan şu halkamdan iplerimi şöyle geçiriyorum. Şöyle üstten tutuyorum ki kaymasın. Ve çekiyorum. İpimi bu şekilde takıyorum. Şöyle iplerimin dört tanesini bu şekilde kullandım. Şimdi bunu burada rahat örebilmek için şöyle çevirip de göstereceğim size. E, yapıştıracağım bunu. Normal koli bandıyla buraya sabitleyeceğim ve örme kısmına geçeceğiz. Şimdi örme kısmında sağ taraftan üç tane ip ayırıyorum sağa. Sol taraftan üç tane ip ayırıyorum sola. Ortadaki iplerimi şöyle sağdakini üste aldım. Soldakini onun üzerine atacağım. Şöyle altından çekiyorum. Alttaki ipim sabit. Sağa sola takıldı. İp biraz uzun olduğu için örme kısmı ilk başta zor oluyor. Şöyle ilk düğümümü attım. Sabitlemek için bir düğüm daha atıyorum. Yine ipimin ucuna geldim ve üzerine attım. Şöyle çekip şöyle sabitliyorum. Daha sonrasında şu ipimi böyle alıyorum sağa. Buradaki üç ipimi de aynı şekilde üzerine atarak ilerleyeceğim. İki kere. Şöyle bir, şöyle iki. Bulut arkada oyun oynuyor. Şöyle diğer ipe geçtim.
Anne.
Hı.
Anne hoca hareket ediyor bak.
Aşkım kırılır ama hareket ederse. Diğer ipte de ilkini attım. Şimdi ikincisine şöyle attım. Daha sonrasında şimdi sol tarafta şöyle dört tane ipimi ayırıyorum. Diğer tarafta kalan dört ipten şu ilk ipimi tutuyorum. Soldaki ilk ipimi, ördüğüm ilk ipi. Üç tanesini sağa doğru geliyorum. Yine aynı şekilde üzerine atıyorum ve içinden geçirip çekiyorum.
Yedim.
Şöyle. Tekrar ikinci kez. Ve şöyle. Bir sonraki ipime geçiyorum.
Sıkıyorum. Bir tane daha göstereceğim. Şöyle. En son ipimi de yine sabit ipimi tutuyorum. Alttan getirip üzerine atıyorum. Altından çekiyorum.
Hazır mısın? One, two, three,
Tekrar bu şekilde tamamladım. Şimdi farklı bir model vermek adına içeriden dışarı doğru devam edeceğim.
eight.
Yanlardaki iplerimi artık baklava deseni olarak göreceğiz. Bunlar sabit olacak olan iplerim. Daha sonra içteki iplerimi dışa doğru öreceğim. Burada da şöyle yapacağız. Önce sol taraftan başlıyorum. <clears throat> Alttaki üç ipimi içten dışa doğru gideceğiz. İçteki ipimi alıyorum. Bu sabit ipimin üzerine. Şöyle önce ayırmam gerekiyor tabii. Sabit tutuyorum ipimi. Üzerine atıyorum ve altından çekiyorum. Şöyle. Tekrar pamuklu olan bu büklümlü iplerde biraz daha zor oluyor. Şöyle yapalım. Hı. Tutmak gerekiyor. İkinci düğümümü de attım. Şöyle içe doğru bir görüntü elde ettim. Daha sonrasında ikinci ipe geliyorum. İçten devam ediyorum. Yine üzerine atıyorum sabit ipimin ve çekiyorum. Tekrar üzerine atıyorum. Şöyle çekiyorum. Sıradan en altta kalan ipimi de, üçüncü ipimi de yine aynı şekilde üzerine atıyorum. Çekiyorum. Bu düğüm teknikleriyle ilgili birkaç videom var. Onları da eklerim. Kanalda mevcut. Görebilirsiniz. Bu tarafı bu şekilde tamamladım. Diğer taraf için de yine şu tarafı şöyle alacağım. En sondaki ipimi ortaya doğru alıyorum. Sabit bir şekilde tutabilmek adına. Sıradan içerideki ipimi dışarı doğru öreceğim. Üzerine atıyorum sabit ipimin ve çekiyorum. Şöyle. Tekrar attım ve altından geçirip çektim. Sıradan ikinci ipim. Üzerine atıyorum ve çekiyorum. Tekrar çekiyorum. Ve son ipim şu ipim. Onu da yine aynı şekilde üzerine atıyorum. Şöyle bir altından çekiyorum.
Şu da iki. Şimdi burada şu görseli elde etmiş oluyoruz. Daha sonrasında iki sabit ipimizin uçları bir araya geldi. Sağdaki ip üstte kalacak şekilde, soldaki ip altta kalacak şekilde, soldakini sağdakinin üzerine aynı şekilde düğümlemeye devam ediyorum. Hiç bozmadan sağdaki sabit, sol elimle tutuyorum. Alttakini de alıyorum. Üzerine atıyorum. Şöyle altından geçiriyorum ve çekiyorum ki bu alanı kapatabileyim, sabitleyebileyim. Tekrar atıyorum. Bu da düğümü sabitlemek için ikinci attığımız düğüm. Şimdi en başa tekrar döndük. Motifler bu şekilde olacak. Bunu bel ölçünüze göre ayarlayabilirsiniz bu arada. Daha önce yaptığım modele istinaden ben e, bu şekilde bir ölçü kullandım. Daha ince bir iple yaparsanız e, biraz daha yani daha güzel olacaktır. Çünkü benim tokam biraz küçük kalacak bu model için. Birazdan çevireceğim. Hatta çevirelim. Başlangıcında nasıl göründüğüne bakalım. Şöyle. Bu diğer taraftan gelecek. Şuradan geçirip şuradan çıkartacağız. Tabii ki şurası biraz sık olacak ama kemer için bu sıklık yeterlidir. Şöyle sabitleyip devam edeceğiz. Burada da yine aynı şekilde gideceğiz. Şu ortadaki iki ipimi sağ ve sol olarak ayırıyorum. Aynı bu şekilde ilerliyorum. Yukarıdan geliyorum. üç tane düğümümü sırayla ikişer kere atıyorum. Sağ tarafa da üç tane düğümümü sırayla atıyorum. İçe doğru geldiklerinde de içeriden dışarıya doğru üç düğümümü tekrar atıp ortada birleştiriyorum. Şeklinde ilerleyeceğiz. Ben bu kısmını öreceğim. Daha sonrasında beraber devam edelim. Toplamda ben bu kısmında ortalama bir sekiz tane falan yapmayı düşünüyorum. sekiz tane bu motiften yapacağım. Daha sonrasında beraber bakalım. Evet, örme kısmını bitirdim. Büyük mücadeleler sonucunda böyle söylememin sebebini anlayacaksınız. Şöyle e, şu kısmının başlığını şöyle değiştirdim. Farklı bir e, kısım kullandım. Çünkü ipim kalın olduğu için bir önceki dediğim gibi buradan geçmedi. Geçmediği için de e, <laughs> komple baştan örmek istemediğim için burayı farklı bir başlıkla değiştirdim. E, şöyle toplamda bu alanda altı tane örelim demiştim en son. Ben örme kısmını tamamladım bu arada. Alt kısımda bayağı bir ipim kaldı. Yani bunun iki katı kadar ipim kaldı ama ben bu kadar yeterli olduğu için kesmiş bulundum. Ee, ipimizi altı metre olarak kesmiştik. Ama altı buçuk keserseniz sizin için çok daha iyi olacaktır. Ben on beş tane baklava desen yaptım. on altı olursa tam denk gelecek. Şimdi bir ölçelim ne kadar olduğunu. Herkes tabii ki kendi beline göre ayarlasın bu arada. Kot için kullanacaksınız da kot pantolonlarla giyeyim. Kot pantolonlarla kullanayım. Bu elbise için çok daha uygun olacaktır. E, kotlarla giyeyim, kullanayım istiyorsanız da e, Biraz daha ince ip kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü kot pantolonu kumaşlardan geçiyor, denedim. E, kot pantolondan geçmiyor arkadaşlar. Şu şey kısmı e, kalın olduğu için şuraları ve ipin kalınlığından dolayı da aynı zamanda. Hemen hemen şöyle küçük parmakla saydığımızda hemen hemen böyle biraz daha incesi diyebilirim. Örüldüğünden dolayı. Şimdi burada on beş tane baklava deseni yaptım. Siz on altı veya on yedi yaparsanız çok daha güzel böyle sallantılı duracaktır. Daha bohem duracaktır. Toplamda şuradan itibaren ölçtüğümde şöyle tam ölçeyim. seksen üç santim seksen dört santim civarı oluyor. Şöyle örgüsünü de göstereyim. Şu arkalarını sabitleyeceğim ben bu arada. Farklı şeye geçtiğim için, başlığa geçtiğim için farklı duruyor. En baştaki gibi benim gösterdiğim şekilde ilerlerseniz çok daha benimkisi gibi böyle olmayacak arkası sizinkinin. Ee, bu uç kısmında da püskülünü daha uzun isterseniz dediğim gibi e, hem iki baklava fazla yapacağınız için altı buçuk yedi civarı ip keserseniz çok çok daha kullanışlı olacaktır. Hem püskülünü uzun kullanırsınız, çok daha güzel durur. Hem de iki baklava daha fazla yaparsınız. Benimkinde burada en fazla bir baklava yapılabilirdi benim ölçüme göre. Ben otuz dört otuz altı beden giyiyorum. Bel ölçümde ortalama altmış altmış beş santim falan olması lazım. Şimdi burada uç kısmına bağlama yapacağız ki bunlar sökülmesin. Şöyle tutuyorum sabit bir şekilde. Arkasını çeviriyorum. Şöyle ucundan kestiğim o uzun ipim böyle kaldı bu arada. Ortada kullandığım ipim. O ipim bu şekilde olduğundan dolayı bunu kullandım. Ucundan kesip. İpimin ucunu yukarı veriyorum. Şöyle. Şöyle yapayım. Yukarı veriyorum. Tutuyorum. Altta bir halka oluşturuyorum. Onu da tutuyorum. Daha sonrasında etrafına sarmaya başlıyorum tutarak. Sıkıca. Şöyle dört sıra sardıktan sonra buradaki halkamın içinden şu ipimi aşağıya doğru geçirip tutuyorum altta. Üstteki bıraktığım ipi çekip şöyle düğümünü gizliyorum. Farklı farklı boylarda olacak şekilde kesiyorum. İsterseniz bu büklümlerini açabilirsiniz de. Şöyle dalgalı olması açısından. Zaten belli bir süre kullandıktan sonra açılacaktır bunlar. Uçlarına isterseniz tek tek düğüm atıp açılmasın diye de ekleme yapabilirsiniz. Bu şekilde tamamladım ben. Şöyle.
Şöyle hepsini beraber göstereyim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.